Elif, Elif, Elif ablam.
Diyorum. Ben diyorum.
Bence sen.
Tunay.
Mama. Bence Elif.
Ben de sen.
Bence Mama.
Ben Elif diyorum.
Tamam, bir dakika sessiz olun.
Kep ben Elif.
Şimdi bak.
Oylama.
Kimi tahmin ediyorsanız diğer arkadaşlarınızı ikna edin onu elemek için.
Kanka kendini seç.
Bak şimdi ben oylama yapıyorum. Tunay diyenler bir kişi. Elif Ela diyenler yok. Elif diyenler bir. İki. Oo, Mamo sence kim? Elif var mı sence?
Ben seç. Sen seçtin anne.
Tamam, kelebeğim kö- vampir mi köylü mü sence?
Bak üç kişi hatta.
Ben de Elif ablam vampirdir.
Hayır dört kişi olsun.
Üç kişi mi oldu? Tamam, üç kişi oldular. Elif köylüydü.
Elif ablam vampir.
Tamam.
Hakkımı yediniz. Dört kişi oldu.
Evet. Tamam, şimdi gözünüzü kapatın. Şimdi gözünüzü kapatın.
Elif ablam vampir.
Ben kapatıyor muyum?
Mehmet Selim e, yok sen kapatmıyorsun. E, Ele, Eslem gözlerini düzgün kapat.
Elif ablam sen eğlendin mi?
Hayır.
Evet, şimdi vampir birini se- e, seçecek. Mehmet Selim yanıma gel, gözlerini kapat.
Vampir.
Vampir birini eleyecek. Sessiz ol. Eslem gö gözler kapansın.
Elif ablamın gözünü kapat yastıkta.
<laughs> Sen de gözünü kapat bir tane. Hadi birini elesin vampir.
Korkuyorum.
Eliyle göstersin, dokunmasın. Eslem gözünü açıyorsun.
Ya Lemanala artık gözüm içime geçecek.
Yedim yedim.
Hadi gözünüzü aç.
Vampir.
Sensin.
Evet.
Sana mamuş ne demiştim çocuğum.
<laughs> Anneciğim niye kendini belli ediyorsun?
Ama Tuna.
Yedim yedim.
Kendini belli ettin. Bir tanem belli etmeyeceksin.
Evet ben seçiyorum. Hepiniz gözünüzü kapatın. Ben de buraya geçeyim.
Hadi gözümüzü kapatıyoruz. Bir...
Ben buraya geçeyim.
Mamuş gözünü kapatsam.
Ben de mi gözümü kapatıyorum?
Evet kapatıyorsun.
Kapattım.
Tam göz Tam gözünü kapat.
Gerçekten kapattım.
O gözler içe, içeri girsin. <laughs> Gözler pörtlemesin.
Tamam. Hadi seç vampiri.
Hastanenin parasını sen verirsin ha.
Seçtin mi aşkım?
Hayır. Seçtim.
Tamam, açalım gözümüzü.
Elif.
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 Biftek.
Elif.
Buftek, buftek, buftek.
Elif. Hakkı, hakkını yiyorlar çocuğun.
Elif. Yok.
Elif. Hakkını yiyor.
Yok.
Ben bifteyi seçiyorum.
Yok. Bu buftek.
Çocuğun hakkını yiyor.
Ha, Elif'in hakkını mı yiyoruz?
Evet hakkını yiyorsunuz.
O zaman.
Elif, Elif ya buftek.
Elif.
Evet evet Elif Ela o zaman.
Hayır.
Tungu hesabını buraya gittiğini gör.
Ben değil.
Elif Ela diyenler.
Evet. Elif Ela.
Elif Ela'nın
Köylü mü vampir mi?
Hayır dur. Elif diyenler
Ben de koyayım. Ben de vampir.
Hayır.
en fazla şey geldi.
Elif Ela dedik üç kişi.
Elif Ela köylüydü.
O köylü. Hadi gözümüzü kapatalım, vampir birini yesin. Mehmet Selim otur, gözünü kapat bir tane.
Mamuş gözünü kapat.
Dünya vermesin ya.
Mamuş, Mamuş sen gözünü...
Vampir gördüm Allah belanı vermesin.
Ha.
Yok beni yemez.
Mamuş gözünü kapatana kadar vampir...
Kesin Tuna'ydı bu arada ya.
Bir de diyor ki Allah belamı vermesin.
Bu arada Mamuş gözünü kapatana kadar vampirin gözünü açtırtmayacağım.
Evet Mehmet Selim yanıma otur ve gözünü kapat bir tane. Kap.
Vampir gözünü açsın. Vampir gözünü açsın. Vampir gözünü açsın.
Vampir kim olduğunu bilmiyor mu?
Vampir gözünü açsın. Oğlum gözünü açsana. <laughs> Vampir gözünü açsın.
Vampir.
Birisini yesin. Ya açın gözlerinizi ya. Vampir gözünü açmıyor.
Ben
Vampir kimdi?
Elif. Elif. Elif.
Aşkım bir daha dok.
Elif ya, Elif ya, Elif ya, Elif ya.
Bana vurdu. Bir durun, bana vurdu sonra dedi ki daha seçmedim dedi.
Evet.
Evet
Evet, biftek
He.
çok başta.
demiştim ve biftek de oydu. Bir dakika.
O. Ne?
Ama ben sizi kandırmak için öyle dedim.
O zaman da işte annem ben.
O zaman bir daha dokunacaktın. Vampir gözünü açmadı ya. Bir daha gidip dokunacaktın. Bizim gözümüz kapalı ya. Neyse.
O zaman ben seçeceğim, ben seçeceğim, ben seçeceğim.
Bana vurdu, hem de öyle bir vurdu ki kulağı.